Herhangi bir kişinin kendi siyasi ikbali için ben niye kendimi feda edeyim kardeşim? Neden? Villalarda yaşayacak. Sahip olduğu villaların sayısını dahi bilmeyecek. Bakacak orada çevreciler bir hassasiyet gidiyor. Tabii tabii koçum benim, aslanım benim, iyi yapıyorsunuz. Ulan bunlara biraz destek verin, işte yiyecek verin, sandviç verin, eylemlerine devam etsinler. Baba villaları diktin mi? Diktim. Ha, anladınız mı? Birileri kendi servetine servet katacak diye ben niye kendimi ona kullandırayım kardeşim? Ayrıca Özgür Özel'in bugüne kadar verdiği vaatleri, ağzından çıkan vaatlerin kaçını yerine getirdiğine dair Kestane Kebap, CHP Genel Merkezi. Acele cevap diyorum. Peki gerçi CHP'ye bir şey sorduğun zaman hemen bir şekilde suçu uydurup hakkınızda yakalama kararı çıkarttırmaya çalışıyorlar. Al işte. Velev ki neyse. Ali Mahir Başarır bir kadın gazeteci hakkında yaptığı haberden dolayı televizyon ekranlarında orada burada bunu tutuklanması gerekir falan dedi mi? Yargı sen misin? Sen mi karar veriyorsun? Hoşuna gitmeyen şeyler hakkında bu gazeteci tutuklanmalı, o bu. Kime ayar veriyorsun Ali Mahir? Ben senin mahkeme salonunda danışmanla bilmem ne. Dur telefonu ver. Kayda girdi mi? Girdim. Ha tamam. Sayın hakim bilmem ne diye yürüdüğün o anlar var ya, o şovenistlik anlarının görüntülerini burada ekrana getirdim. Sen kendini yargı mensubu mu sanıyorsun? Ali Mahir Başarır hangi hakla bir kadın gazeteci için bu tutuklanmalı bilmem ne işine gelmedi haberi yaptığı için? Sana mı soracak Türk basını? Ali Mahir'in çok sayıda lüks aracı varmış efendim. Adam başarmış. Zengin olmayı başarmış. Gönlü de zengin anladığım kadarıyla. Çok sayıda lüks aracı varmış. Eşe dostlar al al sen kullan falan diyorlarmış. Öyleymiş. Peki neyse, baktık mı Takvim Gazetesi'ne? Asgari ücret hangi adımlar atılacak? Asgari ücrete yeni komisyon artış nasıl belirlenecek? Ya ben daha önce de söyledim. Bazı sendika başkanları yanlış anlıyor olabilir, güceniyor olabilir. Bana ne? Onlarla alakalı değil ki. Asgari ücret görüşmelerine beni de alsınlar, beni de. Bunu söylediğim için alınıp gücenen sendika başkanı var mı yok mu? Ben ne tanırım sendika başkanı? Ben sendikalı değilim ki. Ben emekçiyim kardeş. Bir. İki. Daha önceki asgari ücret görüşmelerinde bir televizyon kanalının bir muhabiri, bir çalışanı, işçi temsilcisi olarak toplantılara katıldı mı? Katıldı. Bu kez de ben katılayım. Bunda alınıp gücenecek ne var kardeş diye sorusu geliyor insanın. Ama emin olun asgari ücret tespit komisyonunda ben olursam asgari ücretlinin hakkını sonuna kadar savunurum yani. Öyle böyle değil yani.